Evet, herkese günaydın efendim. Oldukça yoğun bir haftaydı. Yoğun bir haftayı geride bırakıyoruz ama dün Borsa İstanbul tarafında alımlar ön plandaydı ve haftanın tüm satışı da neredeyse telafi edildi diyebiliyoruz. Biraz baskının nötralize olduğunu da görüyoruz aslında. Dün tabii endekste 9000'in üzerinde bir kapanış olması önemli. Dün en çok ulaştırma ve bankacılıkta, yine bankacılıkta alımlarda dikkat çekti diyelim. Haftalık verilerde, dün takip ettiğimiz verilerde yabancılar tahvilde yine satış yönünde karar verirken hisse tarafında alımların olması da kıymetli. Yaklaşık 500 milyon dolarlık bir hisse alımından da bahsediyoruz. Hani böyle diyorlar ya, o yabancı buraya <laughs> gelecek. Yani o yüzden bekliyoruz. Seçim sonrası izleyeceğiz. Şimdi burada tabii kritik olan konu ne? Biraz ondan bahsedelim. Biliyorsunuz kur beklentileri. Burada kurla, özellikle kurda alım satım makasının bir süre açık kalması. Gerçi o makas kapandı ama neredeyse seçim sonrasında böyle kurda bir hareket beklentisi, bu söylemler, özellikle YouTube'da biliyorsunuz bir takım işte videolar, kur beklentileri, bazı seviyelerin zikredilmesi, bunlar tabii vatandaşta da bir endişe yarattı. Dolayısıyla seçim sonrasında kurun artışını bekleyenler özellikle yine kur tarafında, yani döviz tarafında alımların hareketli olması ve tabii rezervlerin azalışının yarattığı da bir endişe diye de belki okunabilir. Belki de öyle söyleyebiliriz. Gelen verilerde dün swap hariç nette de yine rekor düşük bir seviyeyi aslında bize gösterdi. Yani şöyle söyleyeyim size, dün tweetini de atmıştım. Geçtiğimiz hafta 5.4 milyar dolarlık da bir rezerv erimesinden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu da önemli çünkü bakıyoruz KKM'den de çıkışlar oldukça yavaşlamış ama bir taraftan da baktığımız zaman bireyler özellikle alıyor. Yani döviz alımlarının özellikle yurt içinde hani tüzel mi, <clears throat> gerçek kişiler mi, yani gerçek kişi dediğimiz vatandaşlar toplamda pariteden arındırılınca 3.6 milyar dolar ama bunların vatandaş ağırlıklı olduğu da dikkat çekiyor. Yani bireylerin bir dövize olan yine bir talebi olmuş. Yani böyle bir ihtiyaç görülüyor. Şimdi dış ticaret verisini bugün alacağız. İçeride böyle çok önemli, hani haber akışlarında piyasayı oynatacak bir durum yok ama dış ticaret verisini takip edeceğiz. Borsa İstanbul'un içinde pozitif bir haber akışı bekliyoruz. Bu arada ufak bir hatırlatma, hani ilgilenenler için diyeyim. Gelir vergisi ödemesi süresi de 5 Nisan'a kadar uzatıldı. Biz de gerçi biliyorsunuz hani vergiler içerisinde toplanan vergi gelirleri içerisinde hani gelir vergisi daha ufak biliyorsunuz ama vatandaşlık görevini yapmak isteyenler için de tekrar hatırlatmış olalım. Şimdi içerideki tüm dinamikleri ben böyle özetlemiş olayım. Birazdan Sertaç'la detaylı bir şekilde zaten hisseleri konuşacağız ama Avrupa cephesinde de haber akışlarını es geçmeyeyim. ECB'nin güvercin üyelerinden Villeroy'dan açıklamalar var. Faizleri uzun bir süre, çok uzun bir süre diyor, işte yüksek seviyede tutmanın yarattığı ekonomik riskler göz ardı edilmemeli dedi. Böyle de bir açıklama var. Yani yavaş yavaş böyle bebek adımlarıyla faiz indirimlerine ilişkin mesajlarında sıklaştığını dipnot olarak eklemek istiyorum. Bugün ABD, Almanya ve İngiltere piyasaları kapalı. Onu da hatırlatayım. Ama dün ABD'de özellikle S&P 500 tarafında yeni bir rekor seviyeyi de gördük. Yani bu kadar işte faizler daha henüz indirilemez vesaire derken de endeksler tarafında da yine pozitif seyir. PCE verisini bugün takip edeceğiz Amerika'da. Biliyorsunuz Fed'in yakından takip ettiği bir veri aslında. Kişisel tüketim harcamaları fiyat endeksi diye açılımı. Bunu 15.30'da biz alacağız içeride. Bizi çok etkileyecek bir durum yok ama küresel piyasalar açısından önemli. Çekirdek veride Şubat ayında yıllık %2.8 artış bekleniyor. Burada Ocak ayındaki 0.4'lük artıştan da Şubat verisinde 0.3'e aylıkta inmesi de bekleniyor. Bakalım göreceğiz. Dolar endeksi 104.6, ABD 10 yıllık tahvil faizleri de 4.20'lerde, orada biraz stabilizasyon da görüyoruz. Petrol fiyatları biraz yukarı yönlü, 87 dolarda Brent petrol, ons altında yine yükselişte. Burası da önemli. 2229 dolara kadar geldi. Bitcoin 70 bin dolarlar seviyesinde. Bugün bu arada Powell'ın saat 18.30'da başlayacak bir konuşması da olacak. San Francisco Fed konferansında konuşacak. Bunu da böylece takip edeceğiz diyelim. Küresel piyasaları da atlamış olmayayım. Onları da dipnot olarak aktarmış olayım. Ama şimdi Info Yatırım Satış Pazarlama Direktörümüz Sertaç Ekeke'yi davet etmek istiyorum. <laughs> Arkada beni bekliyor. Sertaç'cığım hoş geldin. Çok teşekkürler.
Hoş bulduk. Selamlar.
Çok sağ ol geldiğin için tekrardan.
Estağfurullah. Ne demek? Benim için zevk.
Yoğunluğunun arasında bizi de araya sıkıştırıyorsun. Çok teşekkür ediyorum.
İyi olur.
Şimdi çok güzel sorular gelmiş. Hisseler dünden beri böyle Twitter'da işte soruyorlar, soruyorlar. Ne yok ki? Ne yok ki içinde?
Bu aralar yoğunuz zaten.
Aynen öyle. Ama önce yine ben Borsa İstanbul'a ilişkin nasıl bir yorum getirirsin? Dün ben hani yabancı alımları biraz dikkat çekici diye adlandırdım ama senin dikkat çekmek istediğin neler var?
Evet. Doğru. Aslında en önemli nokta yabancı alımları. Zaten bundan sonraki denklem bunun üzerine kurulu olacak. O yüzden bankacılık holdinglere devam. O tarafta bence hiçbir sıkıntı yok. Özellikle ben belirli yerlerde primli olduğunu düşünüyorum bu iki sektörün. Geri çekilmeler olursa orada alım fırsatı olarak değerlendirmek lazım. Trade'e de imkan veriyor bu arada. Hani eldeki lot miktarını da arttırabileceğimiz bir trade imkanı yaratıyor. Tabii seçim var artık. Seçimde bir belirsizlik ortadan kalkar diye umuyorum. Çünkü bizim için en büyük sıkıntı bu seçimden sonra uzatılan kargaşa ortamı olur. Ben o tarafta bir sıkıntı olmazsa artık bundan sonraki sürecin Yine çok büyük bozulmalar olmadan bu seferki hamlede 9800'lere doğru devam edeceğini düşünüyorum. Fakat henüz o hattın üzerine geçmemiz için biraz erken. 9800-8700 arasındaki bu yolculuk biraz daha devam edecek. Orada biraz daha yabancı alışlarının güçlenmesi, diğer sektörlere gelmesi lazım ama dün aslında atlanılmaması gereken konulardan biri de Türk Hava Yolları. Yeni zirvesini güncelledi, 300 liraya dayandı tekrar. Orada tabii çok hacim olarak da çok güçlü olduğu için Türk Hava Yolları'ndaki işte Ford Oto gibi dönemsel olarak büyük kağıtların hareketi çok önemli oluyor. Tüpraş çok güçlüydü yine aynı şekilde.
Onu da sormuşlar, birazdan konuşuruz.
Hepsini konuşuruz. Ben dönem içerisinde şöyle bir hareketlenme bekliyorum. Bu kağıtlar kendi saflarını koruyacak ama getiri oranları bir nispeten düştükten sonra ucuz kalan kağıtlara doğru yolculuklar başlayacak. Yani örnek vermek gerekirse işte Türk Traktör, Ford yukarı yönlü hareketini tamamladıktan sonra Doğuş Otomotiv Tofaş'a dönecek iş. O yüzden hikaye bitmedi. Yani yukarı 14.000 15.000 beklentimi korumaya devam ediyorum. Sadece arada bir bant hareketine dikkat etmek lazım. Çünkü bizim yatırımcımızın en büyük yaptığı hata şu. İşte o yüzden fonlar çok değerli oluyor o refleksi göstermedikleri için. Geri çekilmelerde 8.000, 9.000 altında 8.700'lerin yakınında hemen satış yapmaya çalışıyoruz. O paniği yönetemiyoruz. Yukarıya giderken de bu sefer 9.400'ün dibinde alış yapıyoruz.
Panik yok diyorsun.
Kesinlikle. Ben bunu şey diye açıklıyorum işte köpek balığı gibi olmak lazım. Hep yüzmemiz gerekiyor suda.
Evet.
Durduğumuz an gider. O yüzden de hisse senetlerinin asla tamamını açıklamak gerekiyor.
Evet. Peki başlayalım mı o zaman? Hadi az önce Tüpraş dediğin için yine istersen bir Tüpraş'ın üzerinden geçelim.
Tabii ki.
Dün de bir miktar konuşmuştuk aslında ama yine evet bak yine hatta Ahmet Bey günaydın, Ahmet Yıldırım hocam Tüpraş demiş. <laughs> Tüpraş'a başlayalım.
Ya Tüpraş konusunda bence hiçbir sıkıntı yok. 210'lara kadar hareketin devamını bekliyorum ben. Sadece yukarı tarafta kar marjı bir miktar daha düşük olduğu için aldığınız yere dikkat edin. Yani geri çekilmelerde toplamak Tüpraş'ı her zaman daha avantajlı. Yukarıya doğru coşkuyla giden hareketlerde örnek vermek gerekirse marj yukarıda daraldıysa hani biraz daha böyle sakin toparlamak lazım. Ama Tüpraş benim kalelerimden bir tanesi. Yani ben 2024'te de konuşacağım, 2025'te de konuşacağım Tüpraş'ı. Türkiye kesinlikle Türkiye'de bir denklem varsa Tüpraş.
Vazgeçmem diyorsun, iddialı.
Bir kere benim zaten Tüpraş'a karşı şu an için stadın isminden kaynaklı bir sempatim de var, şaka bir yana.
Evet.
Ama Tüpraş gerçekten hani o rafineri marjlarının bir de bu sene ben bir tık daha rahatlatabileceğini düşünüyorum. 2023 kadar korkutmayacak bence bizi. 2023 içerisinde Tüpraş'ta bir tane yabancı raporu gelmişti. O rapor ölümüne bir fiyatlamaydı. Yani 70'lere gelecek.
Yabancı raporlarına ne kadar bilmiyorum itimat ediliyor. Hani son dönemde de böyle biliyorsun hani bu özellikle Ereğli'ye dair de hani böyle bir rapor gelip biliyorsun ortalık bir karıştı filan.
Çok esas bence Ereğli'den önceki skandal da buydu. Yani skandal denir mi bilmiyorum ama 130 liradan geçen bir Tüpraş'a 70 lira fiyat biçmek Türkiye'nin en değerli şirketlerinden biri.
Yani.
Yani çok abartı bir şeydi.
Evet.
Bence elleri aynen.
Kurun bir kere daha o fabrikaları şeyleri desen zaten o piyasa değerine Baktığın zaman evet.
Şu anki fiyata bile kuramayız. Yani öyle de bir denklem var. Biz hala ucuz. Yani o yüzden de Tüpraş onların içerisinde biri. Güvenli limanlardan bir tanesi olması lazım hala Tüpraş'ın.
Evet. Evet, Ahmet Bey inşallah aradığınız cevapları <laughs> bulmuşsunuzdur diyeyim. Şimdi biyoenerji yine soruluyor. Bioen için ne dersin?
Bioen tarafında şöyle bir durum var. Hani o holdingin içerisinde bulunduğu yapının halka arz süreci konuşuluyor piyasada. Onunla birlikte bir hareketlilik yapısı var ama bir türlü o bandın dışına çıkan bir yapı olmadı.
Hı hı.
Bilanço ne olursa olsun o hareketin hiç dışına çıkmıyoruz. Şu an genelde de enerjinin üzerinde ciddi bir baskı var. Buranın hikayesi biraz daha enerji hikayesinin dışında bir miktar daha halka arzın, kümülatif bir halka arzın gelme hikayesi gibi gözüküyor.
Hı hı.
Hani ben enerji tarafındaki pozisyonların çok %10'un dışına çıkartılmaması gerektiğini düşünüyorum. Bioen bu hikaye içerisinde belki sürpriz atlardan biri olabilir ama tercihim biraz daha enerjide diğer şirketlerden yana.
Hı.
Burada kötü gelmiyor rakamlar. Hani işler de hiç fena değil fakat bu bant hareketi, test hareketi çok sert oluyor. İşin içerisine bir de iş harici konular da giriyor. İşte bu dediğim halka arzlar, haber takipleri gibi. O bir miktar beni uzaklaştırıyor kağıttan, öyle söyleyeyim.
Hı hı. Yine bir halka arzı da var dediğim gibi.
Evet, orada bir kümülatif bir hareketlilik var.
Yenilenebilir enerji tarafında. Kesinlikle. Şimdi bu arada Zoren'i de sormuşlar. Orada da hani biliyorsun borç yapısı çok yüksekti ve bir takım hani iştiraklerin işte satıldığını vesaire de takip ediyorduk.
Orada da ciddi hareket var.
Nedir son durum?
Ya oradaki ana sıkıntı şurası tabii ki. Tam böyle İsrail'le anlaşma yapıldığı dönem bizim Gazze'deki olaylar ve İsrail'in işte operasyonu başladı konuya.
Hı hı. Tabii.
Tabii ki İsrail'le bütün işlerin dengesi gözden geçirildi.
Hı hı.
Kağıt üzerinde tam 7-7,5 civarlarından bir satış baskısı geldi. Onu tekrar toparlamaya çalışıyor. Ya Zoren tarafı şöyle, çok ciddi anlamda 5'in altında alıcı geliyor. 5'lere doğru yaklaştıkça yukarıda 6'nın üzerinde de ciddi satış yiyor. Yani buradaki bant hareketi bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Aslında yaptığı işe bakarsak, borçluluk yapısını ayrı tutarsak bu kağıt burada kalmaması lazım. Çok uzun zamandır ucuz.
5 TL de yani.
Aynen, hani Zoren için arkasındaki güce rağmen ama kağıdın üzerindeki bir borçluluk yapısının aynı Ülker'deki gibi, aynı geçmişteki Migros'taki gibi net döndürülebildiğini bir görmemiz lazım.
Yani. Evet. Hı.
Bence ki ana konu ki Vestel tarafında bu hareket oradan geldi.
Hı hı.
<clears throat> İkinci konu, artık bir miktar daha rahatlaması gereken döneme girmesi için bu kağıdın 5.50 üzerinde arka arka kapanışlar yapması lazım.
Hı hı.
Yani hep 5.50'nin altına sarkmalar yaptığı için bir türlü gücü toparlayamıyor ve 6.20-6.30'larda nefesi kesiliyor.
Evet. Mavi demişler.
Ya bu senenin iyi hikayelerinden biri Mavi, geçen senenin de iyi hikayesiydi.
Hı. Geçen sene de evet bayağı popülerdi değil mi? Model portföylerde falan duyuluyordu.
Hem Vakko. Vakko tabii Montana itibariyle model portföye girmiyordu ama yani giyim perakendesi kısmında bence değerli şirketlerden biriydi ki Vakko da aslında şuna benziyordu.
Hı. Hı hı.
Yönetim değişti, bakış açısı bir miktar değişti, karlılığa nasıl etki yaptığını gördük.
Hı hı.
Mavi'de de benim hayatıma girdiğinde Mavi yaşım itibariyle işte Amerikan cinslerine <laughs>
Dur yaşımızı belli etme.
<chuckles>
Amerikan kodlarına rakip olarak girmişti. Hani hatırlarsın sen de hani
Aynen. O kadar da hani ilk etapta değil mi? Böyle çok dikkat çekmemişti ama son yıllarda çok atılım yaptı.
bir anda büyük. Sonra mantık olarak şuraya gittiler. Çok daha tabana yayılan bir satış stratejisine gittiler.
Hı hı.
Herhalde herkes bir kere maviden alışveriş yapmıştır.
Evet.
Mutlaka uğramıştır. Yani böyle de tabana yayılan bir hareket. Çok ciddi anlamda mağazacılık anlayışları da bence çok iyi. Stok devir hızları da çok iyi. Bu sebeple bence buradaki hikaye devam edecek. Zaten üzerinde bir miktar da böyle kağıdın pahalı gelme olayı vardı.
Hı hı.
O sermaye artış yapısıyla birlikte o tarafta toparlandı.
Hı hı.
Ben burada 3 hanelere doğru hareketin devamını süreceğini düşünüyorum açıkçası mavi tarafını.
Peki GESAN demişler.
Enerji tarafı dün iyi geçiren kağıtlardan biri oldu GESAN.
Hı hı.
Para girişi de var kağıda. Bence bu da çok değerli. Aslında enerji tarafında panelde işler iyi gitmiyor. Yani ben beni takip edenlere ya panel işi çok karlı bir iş değildi aslında.
Hı. Marjlar mı baskılanıyor? Nasıl? Hı.
Evet, döneminde çok popülerdi ama bir elimizde toprak belli bir oranda var. Hani çatı panelleri belki burada şey olacak ama ya bir yere kadar bu iş duracak.
Hı.
İki, biz panelde montajcıyız aslında. Üretici değiliz. O hücreleri üreten kısımda değiliz.
Hı.
O yüzden karlılık yapısının bir kısmı montaj üzerinde.
Yani yerlilik oranını maksimize edemedik henüz, değil mi?
Aynen öyle. O yüzden o tarafta karlılıkta bir miktar baskı var.
%100 yerli değiliz zaten. Hı.
O yüzden bu sene panel dönemi değil. O yüzden böyle genel olarak bir baskı geldi. Ben enerji kağıtlarını şunu düşünüyorum. Anahtar teslim GESAN, Astor gibi şirketler ön plana çıkacaktır.
Hı hı.
Astor bir miktar patron satışı hikayesinden kaynaklı bir baskı içerisinde şu an ama GESAN için buralar çok ucuz.
Hı hı.
Özellikle Nisan ayı itibariyle enerji tarafında bu fiyatlamalarda güncelleme gelirse genel enerjide bir hareketlenme gelebilir. Hani orta uzun vade için portföylerde %10'u geçmemek kaydıyla GESAN enerjide biriktirilebilecek kağıtlardan biri.
Hı.
Ben olsam enerjiyse GESAN, Galata Wind, Sayas gibi bir sepet yaparım. Böyle bir toplam yaparım. GESAN almazsanız Astor'da olur.
Enerji meraklısıysanız diyorsun, bir sepet olmuş.
Aynen, bunun haricinde çok çıkmamak lazım enerji tarafında.
Hı.
Bu senenin konusu işte o güneş panelleri rallisi bittiği için enerji değil şimdi.
Hı hı. Peki, burada Selçuk Deniz sormuştu. Şişe camı da eklemiş bak, şişe.
Şişe büyük hayal kırıklığı yatırımcı için.
Ya şişeyi de evet, yani şişe niye öyle oldu ya?
Yani dün yeni bir fırın ateşlendi. Hatta biz de grupta şöyle söyledik.
Hı.
Keşke aynı ateş tahtada da olsa dedik yani. Hani ana konuyu konuştuk. Ya şöyle ben bu sene
Ya ama zaten enerji maliyetlerinin hani böyle değil mi sanayide bazı tabii özellikle şirketleri baskıladığını hep konuşuyorduk ama şişenin hikayesi niye bu kadar geride kaldı?
ya inşaat camı kısmından baskı yedi.
Hmm.
Yani inşaat camı üretimi ve satışlarındaki baskı şişe üzerinde gereksiz baskı yaratıldı.
Hmm.
İki, bence çok da kritik noktalardan biri şişe çok tabana yayılmış bir kağıt. Yani herkesin çok büyük beklentisi olduğu yerlerde hareket etmez ya piyasa. Aslında bir miktarda belki biz nazar değdirdik kağıda. Aslında karlılıkta bir miktar daha baskı olmasını bekliyorduk. Fakat o baskıdan ziyade maliyeti o kadar iyi yönettiler ki bilanço o kadar da kötü gelmedi. O yüzden de 57'ye kadar geçen sene bir hareketlenme yaptı.
Hı hı.
Ben bu sene 65-70 hattına doğru bir sıçrama bekliyorum ama onun üzerine gitmesi için özellikle Avrupa'daki rakamların biraz daha iyiye gitmesi lazım.
Hı hı.
Uyuyan devlerden biri şişe, mutlaka bir yerde reaksiyon gösterecek. Vaktiniz varsa bekleyebilirsiniz.
Kısa dönemde ama bankalar, holdingler rallisi bittikten sonra ben şişe gibi ucuz kağıtlara bir dönüş bekliyorum. O da yılın ikinci yarı yılı itibariyle başlayabilir.
Ama dediğin gibi şimdi hani paranın maliyeti çok yüksek ve giden hisseleri olduğunu görünce insanlar diyor ki ya ben burada beklemek yerine değil mi yani hani evet sabretmek çok zor sanırım.
Kesinlikle. Sabretmek çok zor. Sabretmek çok zor.
Aynen. Şimdi Çemtaş demişler.
O bilançosu çok kötü gelen kağıtlardan bir tanesi oldu.
Bilanço evet.
Bizim strateji raporunun içerisinde de olduğu ve otomotive yan sanayi üreten aslında önemli şirketlerden bir tanesi.
Hı
Güzide bir şehrimizin güzide yapılarından biri. Ben o ederinin bence çok altında işlem geçiyor. Ama bu kadar kötü bilançoyla bu kadar cezalandırılması da gayet normal. Orta uzun vade için artık toparlanacak ve hani böyle kağıda ya ben bunun çocukluğunu bilirim yatırımı yapılacak kağıtlardan bir tanesi halinde.
hı.
Çünkü iş modeli doğru. Fakat yönetimsel ya da işte bilanço üzerindeki baskının bir miktar kalkması lazım. Orta uzun vade için işte çocukluk dönemini yaşıyor. Yavaş yavaş büyüyecektir diye düşündüğüm kağıtlardan biri açıkçası.
Hı hı. Peki Migros.
Migros benim çok beğendiğim gıda perakende şirketi. Hani yayınlarda hep birinci sırada anlattığım konu. Nedeni şu, segmente eden kesinlikle ve kendini segmente edebilen markaları seviyorum.
Hiç de üzmedi ki yatırımcısını. Yani.
Yani işte içeride bir markası var. Hani dünyanın envai çeşit sosunu bulabiliyorsun.
Hı.
Bir markası var, daha tabana yayılıyor. İşte ben uzun zamandır markete gittiğimi çok hatırlamıyorum. Hep online'dan alışveriş yapabiliyorum.
Ben de hep öyle.
Böyle imkanları var ve bilançonun %17-18'i kısmı bu online'a ayırmış durumdalar.
Hı hı. Hı hı.
Bu da çok değerli. Yatırımcı sunumları harika. O temasların devamını düşünüyorum. O yüzden bu sene 550-590 arasına doğru ben hareketin devamını bekliyorum. Bu geri çekilmelerde bence gıda perakendesi ve Migros için alım fırsatı şu anda.
Evet. Migros kaça kadar düşebilir? Böyle soruyu da hiç görmemiştim. Hani nereye kadar çıkabilir? Hedefiniz ne diye mi duydum ama tamam okey. Nereye kadar düşebilir?
Ya şöyle, ben onu söylemektense şunu söyleyebilirim. Şu an son kapanışını hatırlamıyorum çünkü.
Hı hı.
Hani bir ona net bakmam lazım ama ben şöyle bir yatırım mantığından devam edeyim.
Peki.
Açıkçası her gün bakıp bu nereye düşecek dediğim kağıdı takip etmeyi sevmiyorum ama düştükçe örnek vermek gerekirse gıda perakendesi benim portföyümde %10 oluşturacaksa %10'a gelinceye kadar Migros'u düştükçe toplarım ben.
Hı.
420'lere doğru geri çekilmeler mesela ciddi bir alım fırsatı Migros için. Çünkü yukarıda 590'a doğru düşündüğünüz zaman hani 590 hareketini ciddi bir marj bıraktı tekrar kendine.
Hı hı.
Hani 500'den buralara doğru geri çekilmeyi neredeyse 100 liralık bir geri çekilme konuştuk. Buralar alım fırsatı olarak yattı. Çok böyle nereye kadar düşerden ziyade hani asla dibi bulamayacağız çünkü. Satarken de asla yukarıda zirveyi bulamayacağız.
Hı hı. Evet.
Bu arada toplamak, biriktirmek ve ortalama bir maliyet yapmak çok daha mantıklı olur.
Evet, Muhammed Aydın, varsa başka sorunuz tekrar iletiniz lütfen. Migros'u da böylece Muhammed Bey için konuşmuş olduk. Yani sevilen de bir hisse elbette ama Bobet demişler. Bobet'i de konuşalım mı?
Şimdi Bobet geçen sene 17 liralardan bizim hayatımıza giren Ben 52-57 arasında bir konsolidasyonunu beklediğim kağıtlardan biri de 51-80'lerden mi ne döndü yanlış hatırlamıyorsam. Bir tık altta kaldı. Yani ben biraz daha üste gidip oralarda kalabilir diye düşünüyordum. Ondan sonra da çok ciddi satışlar yedi. Şimdi Bobet tarafındaki ana konu, ana sıkıntı şurası. Mıcır üreten yapılardan biri. Aslında karlılık yapısında bir miktar bundan kaynaklı ve özellikle işlerin iyi gitmesinden kaynaklı ben 2023 bilançosunu çok daha iyi bekliyordum 9 aylık bilançoları. O bilanço biraz iyi gelmesine rağmen bence o coşkuyu gösteremedi. O yüzden de kar satışları 27'lere kadar geldi. Burası çok derin. Yani çimentodaki en büyük sorun şu oldu. Kar satışları o kadar büyük geldi ki çimento kağıtlarında sektöründe bir miktar ayarı bozulmuş durumda. İşte mesela ben burada Çimsa'yı da çok beğeniyorum. Kasasındaki paradan kaynaklı Akçans'a da dikkat edilebilir ama hepsinde çok ciddi kar satışları geldi. Bunların içerisinde en çok kar satışı yiyen kağıtlardan biri de Bobet oldu. Şimdi Bobet'in iki tane senaryosu var. Bir, İstanbul kentsel dönüşüm hikayesi Bobet'in işine yarayabilecek bir yer.
Tam onu diyecektim seçim sonrası.
Çünkü işte benim komşum oluyorlar. Bulundukları bölge kentsel dönüşüm hattına çok yakın bölgelerden biri. Onlara yazar. İki, bu sene ben o diğer iş kollarının, hani bu mıcır diyeyim yani kabaca özetleyeyim o tarafı. Bu taraftaki karlılık yapısında çok büyük bir değişim beklemediğim için burada mutlaka kentsel dönüşüm hikayesinin körüklenmesi lazım. O yüzden de şu an bence taban hareketini yapıyor. Bobet'i özelinde söylemem gerekirse. Çimento tarafında da öyle. Ama ben şöyle taşımaktan yanayım. Portföyün büyük bir kısmının gayrimenkul yatırım ortaklıkları kısmında kalmasından yanayım. Bu kentsel dönüşüm hikayesinde. Kalan küçük bir kısmı
O zaman seçim sonrası hani A Parti kazanırsa şu hisseler ralli yapar gibi bir senaryo oluşturabileceğiz mi sence?
kentsel dönüşüm hikayesi ne kadar körüklenirse inşaat yan sanayi, işte çok uzun zamandır çünkü bekliyoruz.
Yani kentsel dönüşüm hikayesi için.
İşte Biyen Yapı'da, Koa Granit'te, Kale Seramik'te, işte Kale Ekim'de herkes böyle bu tarz kağıtların, inşaat yan sanayi kağıtlarının hareketini de bekliyor. Çimentoyu da bekliyor. Gayrimenkul yatırım ortaklıkları bir miktar gitti ama hikayenin devamı için bu kentsel dönüşüm hikayesinin gücüne ihtiyaç var.
Peki Suwen.
Ve gene perakende ve mağazacılık yapısı içerisinde önemli ama Suwen'in çok uzun zamandır böyle bir bant hattında kaldığını görüyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam şu an grafik önümde değil. Yanlış hatırlamıyorsam 22,5 olması lazım. Bunun üzerinde kapanışlara ihtiyacı var.
Doğru bir dönem mi acaba?
Ya ben bu tarz kağıtlarla vakit harcamak istemem şu an için. Ama dönemi gelecek mi bunların? Biraz önce söylediğim gibi ucuz kalan kağıtlara doğru kayma olacak. Ama portföyün hani %10, %15 kısmında bu kağıtlar biriktirilebilir. Onda sorun yok. Ama ana denklemin hala büyük kağıtlarda olması gerektiği kanaatindeyim.
Petun. Petun. Hakan Bey tam da sizi bakın aynen.
Aynı denklemin içerisindeki kağıtlardan bir tanesi de.
Petun.
Petun aslında 100'e doğru bir hamle yapıp 95 hattında tutunamadı yanlış hatırlamıyorsam. Aşağı tarafta dün bakmıştım grafiğine. Aşağı taraftan şimdi bir reaksiyon göstermeye çalışıyor. Düşeni kırmaya doğru bir hareketlenme içerisinde. Ben bu hareketlenmenin içerisindeki yapının şöyle olacağını düşünüyorum. Eğer yukarı tarafta 78 altı kırılmazsa, yukarıya doğru güçlenebilirse yeniden en azından bir şu çirkin tabir ölü kedi sıçrayışı hamlesini gene yapabilir.
<chuckles> Hiç ondan çıkamadım.
Bir düşüş kırılabilir yani.
Aynen. Ingram bilişim.
Ya şöyle genel bilişim ya da genel olarak bu teknoloji ve yazılım çok gitti, çok dayak yediler son dönemde.
Teknoloji hisseleri çok gitti zaten önce bir. Çok dayak yedi.
Nedeni şu, şimdi fonlarda Fonlardan çıkış olduğu zaman otomatikman fon dönüyor, ne yapıyor? Bu taşıdığı kağıtları vermeye çalışıyor. Vermeye çalıştığı kağıtların hacmi de dar olduğu zaman, tahtalar bir miktar küçük olduğu zaman otomatikman bu tahtaların dengesini bozuyor. Ben burada biraz daha yazılım tarafını güçlü olan kağıtlarda kalmaktan yanayım. Yani bu düşüşlerin yazılım tarafında değer kazanmasından yanayım. Ingram'da da bir miktar daha bir konsolidasyon olsun. Ondan sonra hani bir dinlenmeden sonra oyuna girebileceğimiz kağıtlardan biri.
Evet.
Biraz daha yazılım tarafında kalmakta yarar var burada.
Peki Serdar Turan'a da cevap vermiş olduk. Size de tekrar günaydın diyoruz ama artık Sertaç'ı bırakalım. Çalışması da lazım biliyorsunuz. <laughs> Çünkü sorulara bol bol cevap verdik ama yani yoğunsun. O yüzden kendisini alkışlarla yandaki <laughs> ofise uğurluyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Yan yanayız biliyorsunuz, kardeş kurum. Dolayısıyla çok teşekkür ederim Sertaç.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum tekrar.
Ağzına sağlık. Herkese de teşekkür ediyoruz efendim. İzlemeye devam edin. Abone olun <laughs> sayfamıza. Hoşça kalın.